Her nerede tarih sesi duyarsam, özlediğim zaman düşer aklıma. Doğudan batıya akan kutlu sel, at, kılıç ve kalkan düşer aklıma. Malazgirt göğsünde açılan kilit, şüphesiz Alparslan düşer aklıma. Ana bildiğimiz şu ana mekan, burcu burcu vatan düşer aklıma. Ertuğrul Bey adlı devlet banisi, Ceddim Gazi Osman düşer aklıma. Semaya ser çeken bir ulu çınar, Fatih Mehmed Sultan düşer aklıma. Üç kıtaya dalga dalga yayılan nihayetsiz umman düşer aklıma. Aşkla, vecdle, adaletle ilim düşer, irfan düşer aklıma. Sonra gövdemizi kemiren kurtlar, ihmal düşer, isyan düşer aklıma. Jönlerin, bönlerin ihanetleri ve küçülen vatan düşer aklıma. Cezayir bestesi en içli ağıt, feryad ile figan düşer aklıma. Dalarım kor gibi hayallerime, evladı Fatihan düşer aklıma. Kosova'yla Dumlupınar diz dize, kaybolan şeref, şan düşer aklıma. Sene iki bin bir, Türkiye muhtaç, tüm vurguncu ihvan düşer aklıma. Semirir, eğlenir mutlu azınlık, milyonlarca kurban düşer aklıma. Mazimizden karanlıktır halimiz, kandil, mum ve şamdan düşer aklıma. Bendeki yarayı avcılar bilmez, hep yaralı ceylan düşer aklıma. Şu dünyayı baştan başa sarsacak, mühürlenmiş ferman düşer aklıma. Umutsuzluk yaklaşırken yanıma, gökten yağan derman düşer aklıma. Can içinde bir can düşer aklıma, can düşer aklıma.